Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Fiat Fiorino, Murat Bey'in aracı. Aracımız iki bin yirmi model. Ee, henüz daha on dokuz bin kilometrede, sıfır ayarında tabiri caiz, caizse. Gösterelim. Aracımıza P S A koluyla sabitleyici montajı yaptık. Ekranda şu anda cruise'umuz açık. Yeni test sürüşünden geldik. Murat Bey kendisi kullandı aracı. Kapatıp cruise'u açtığımızda cruise kontrol devrede, kapattığımızda cruise kontrol açık. Şöyle cruise kontrol devrede şeklinde ibaresini veriyor. Aracımızın içerisindeki yeri her zamanki gibi el yapımız ergonomik. Kenar kısımlarında şöyle göstermek istiyorum. Herhangi bir e, belirgin işaret yok. Arkasında sabitlememizi yaptık. Yerleştirmemizi güzelce yaptık. Test sürüşüne çıktık. Murat Bey kendisi kullandı. Daha önceki orijinal e, aracındaki hız sabitleyiciden hiç fark olmadığını kendisi zaten belirtti. Murat Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belasız kullanması dileğiyle.